Oyun Burada kanalından hepinize merhaba arkadaşlar, ben Dilara. Bugün bir duyuru videosuyla beraberiz. Nasıl bir duyuru videosu hemen anlatayım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi işte ben aslında bugün, hatta dün de Minecraft çekecektim. Neden çekmedim? Arkadaşlar bayağı yoğunum. Çünkü bu aralar bayağı yoğunum, işte biraz sonra da bir yerlere gideceğim. Yoğunum. O yüzden video gelmiyor. Şimdilik şöyle bir duyuru videosu yapayım dedim. Sonra işte haberdar olsunlar falan diye. Böyle bir duyuru videosu yapayım dedim. İşte öyle. İşte birkaç şey söyleyeceğim ve neden Minecraft çekmediğimi söylemiş oldum. Şimdi birkaç şey söyleyeceğim arkadaşlar. Ben şöyle bir şey düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim önce. Bildiğiniz gibi ben yeni mikrofon alacağımı söylemiştim. Ya dün aldım. Bence de güzel. Diğerinden daha güzel. <laughs> Diğeri bildiğiniz gibi çok kötüydü. Bu iyi. Yani iyi olduğunu düşünüyorum. Bence diğerine göre daha iyi. Her neyse şimdi duyurularıma geçeyim. Arkadaşlar şimdi ben bir video düzeni ve bir Facebook sayfası açmayı düşünüyorum. Video düzenimiz şöyle olacak arkadaşlar. Mesela pazartesi Minecraft, mesela diyorum. Salı Adventure Map, çarşamba işte herhangi bir map, çarşamba işte duyuru videosu, perşembe öğretici video, bir de şurada Counter Strike var. Cuma günü onu çekebilirim isterseniz. Böyle bir video düzeni yaparsak bence daha güzel olur. Cumartesi pazarda ben bunları çekerim. O gün geldiğinde işte tam vaktini atmış olurum. Bence böyle güzel de olur, yani güzel bir video düzenimiz olur. Yani siz karar verin hangi gün hangi video çekerim, böyle güzel olur. Böyle bir video düzenimiz olur. Şimdi diğer bir duyurumda arkadaşlar dediğim gibi işte Facebook sayfası açacağım. İşte siz de fikirlerinizi bana iletin. Beraberce işte şey yapmış oluruz. Video beraberce güzel güzel videolarımızı çekeriz ve Facebook sayfasından da beraber oluruz. Şimdi diğer bir duyurum ise başka ne diyecektim ya? Başka şey diyecektim ya. Arkadaşlar işte bildiğiniz gibi aslında ben şey yapmak istiyorum, bildiğiniz gibi diyorum. Ben şuraya şöyle bir facecam koymak istiyorum. Şöyle böyle güzel bir facecam ya da şuraya şöyle bir facecam koymak istiyorum ama koyamıyorum. Neden? Arkadaşlar şimdi Bandicam'den çekenler bilir. Şuraya şöyle video kısmına geldiğinizde burada şu şıklarda bir tane olur burada webcam aç diye ama bende yok. Neden yok bilmiyorum. Araştırıyorum. Sizin de bir fikriniz varsa bana söylerseniz sevinirim arkadaşlar. Şimdilik duyuru videosu bu kadar arkadaşlar. Neden video gelmiyor diye şey yapmayın.
Yani elimden gelince hızlı bir şekilde video atmaya çalışacağım. Ama büyük ihtimalle bugün sadece bu videoyu atarım. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Siz de fazla sıkmadan videoyu bitireyim. İlk duyuru videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana abone olmayı ve bizi tavsiye etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.